Tekrar merhaba. Nar Tanesi Televizyonu'nun Portreler dizisinde Doçent Doktor Mustafa Akgül ile söyleşimize devam ediyoruz. Ee, hocam e, en son e, iki bin iki yılında mı kalmıştık? E, A K P iktidarının e, birinci dönemi, A K P'nin birinci iktidar dönemi demiştik.
Evet.
E, siz e, devlet katıyla e, bütün bu işler konusunda itişirken ve sevişirken e, yeni bir iktidar geldi. Ondan sonra işler nasıl oldu?
Şimdi e, iki bin iki e, internet konferansını aslında biz e, aslında iki binden itibaren internet konferanslarını biz Lütfü Kır, şeyde Lütfü Kır, Lütfü Kırdar'da değil, e, askeri müzede yapıyorduk. Harbiye'deki askeri müzede yapıyorduk. E, biz onu e, biraz daha erken yapalım diye düşünüyorduk iki bin ikide. Sonra biz il tarihi ilan ettikten sonra, aslında afiş bastırdıktan sonra e, seçim kararı çıktı. O zaman seçim sonrasına erteledik. Daha doğrusu bizim düşündüğümüz zaman tam seçim süresine geliyordu. Orada kimse gelemez deyip seçimden sonra iki hafta sonra ne attık. Ee, iki bin iki aralığında yaptık biz. Ee, Kasım'da mı neydi seçim? Ee, Bakan Binali Yıldırım'dı. İlk şeye ça- çağrıldık. Ee, geldi sağ olsun. Ee, hep Ulaştırma Bakanları gelirdi aslında ee, uzun dönem. Geldi. Ee, o an konferans öncesinde e, konuştuklarını benim, benim edindiğim intiba şeydi. Ben bu konuların çok dışındayım. Girmeye de niyetim yok şeklindeydi. Sonra internetin önemini kavradı ve e, şu anda aslında kabinede bu konuda en bilgili ve ilgili bakan. Bunu söylemek gerekir. Şimdi A K P e, seçildikten sonra e, bir acil eylem planı, yani ya da yüz günlük program yayınladı. Onda e, e-dönüşüm, seçim şeyinde de e-dönüşüm lafı vardı. Burada da işte yüz gün içinde e-dönüşüm yapacağız dediler. Ben ne demek istiyorlar anlamadım tabii. Yani ne demek? Yani yüz günde ne yapabilirsin ki? Sonra ortaya çıktı ki bir yapılanmayı kastediyorlar. Şubat iki bin üçte D P T içinde bir bilgi toplumu dairesi vardı. Daha önceden bu işleri aslında iki bin iki belki de ona döneyim, Bakanlık'ta Başbakanlık Müsteşarı götürüyordu. Bu E-Devlet, E-Türkiye Çalışma Gruplarını, Bilişim Şurası Çalışma Grubu'nu, E-Devlet'in başında, yani Kamunet'in başında da şey vardı işte. Başbakanlık Müsteşarı vardı, müsteşar getiriyordu. Aslında iki bin iki yılında seçimden önce bir e, yani bu işler Devlet Bahçeli'ye bağlıydı iki bin ikide ve e, bir yapılanma çalışmaları vardı. Bir o zamanki düşünce bir müsteşarlık kurulması şeklindeydi. E, ben bu çalışmalara katılmadım ama bana gelen belgeler o yönde bir şeydi ama
Sizin izleniminiz Sayın Bahçeli de bu işlerden anlar mı az da olsa hocam?
e, valla hiç ilişkim olmadı. Onun için bir şey söylemeyeceğim. E, biz şeyle çalıştık. Oktay Vural'la İnternet Kurulu, Sanayi Ulaştırma Bakanı süresinde çalıştık. O meraklıydı. E, Sanayi Komisyonu'nda çalışırken de ki edindiğimiz intiba o, o yöndeydi. O meraklıydı. Hatta bir ara Ulaştırma Bakanlığı'nın adını Ulaştırma ve Bilişim Bakanlığı yapalım mı falan gibi bir düşüncesi vardı ama bir şey yapamadı tabii. Ee, yani o, o çalışmaların içinde değildim. Yani Devlet Bahçeli ile bu kapsamda hiç ilişkim olmadı. Ee, yani orada danışmanları belirliyor bu tip şeyleri.
Geçerken sormuş olayım. Evet. Evet hocam.
Ama böyle bir çalışma seçim nedeniyle hakim kaldı. A K P işte iki bin üç Şubat'ında D P T'de Bilgi Toplum Dairesi kurdu. Başbakanlık Müsteşarı kanımca başını ucu attı. Daha sonra o müsteşarla arada bir görüşüyoruz. Neyse şey girmeyeyim. Şimdi bu beş kişi aldı. Şubat'ta kurdular bunu.
Girin hocam, vaktimiz bol.
Mayıs'ta
Görüşüyorsunuz da ne olur?
e, neyse yaptığından pek memnun değil intiba edindim. E, şimdi e, ekip, bu beş kişilik ekip bir acil eylem planı çıkardı. Kısa dönem acil eylem planı çıkardı. Onun birinci maddesi bilgi toplum stratejisi ve eylem planıydı. E, bu Mayıs'ta çıkan şeyin e, onaylanması e, ve e, onu da hayata geçirecek olan icra kurulu dediler ona. E, kurulması aralığı buldu. Yani çelişkiyi e, altını çizmek istiyorum. Acil eylem planını Mayıs'tan şeye kadar, Haziran'a kadar bekliyor. Yani. Şimdi icra kurulu
O kadar da acil değilmiş belki.
işte yani icra kurulunun şeyli içinde üç tane bakan vardı. Bir e, şeye bakan, D P T'den sorumlu Devlet Bakanı ve Başkan Yardımcısı Şener'di. E, Ulaştırma Bakanı vardı ve Sanayi Bakanı vardı.
Onun dışında e, ilk defa oldu ama belki dört tane beş tane sivil toplum kuruluşu vardı. Nasıl saydığına bağlı olarak. İşte T B D, T B V ve TÜBİSAD vardı. Ayrıca TOP vardı. TÜSİAD ilk toplantıda olmayabilir. E, Türk Telekom, T K ve TÜBİTAK vardı. Böyle bir şey ve ilk aylarda ayda bir falan toplanıyorlardı. Ee, bir saydamlık vardı en başında. Gündem şey yapılıyordu, bir rapor yayınlanıyordu. Sonra daha yavaş yavaş toplanmaya başladılar. Ee, daha sonra bir yeniden yapılanma yaptılar. Bakan sayısı beşe çıktı, müsteşar sayısı arttı. Ee, daha az toplanmaya başladılar. Şimdilerde pek toplandıklarını duymuyorum. Yani şey değişti. Mesela ikinci e, dönemde A K P'nin e, bir bilim bakanı, devlet, bilime bakan bir devlet bakanı atandı ama e, bu icra kurulunun içine gelmedi hiç. Dahil olmadı. Yani kendini hadi e, şeyden bakan atamadan önce genelge çıkmıştı. Ama e, oraya gitse gitmeye itiraz etmezdi ama o kendi görev olarak hissetmedi. E, biraz daha sivil toplum kuruluşu katıldığı içine e, bir danışma kurulu kuruldu mesela. E, ben onun ikinci başkanıydım. E, orada çok ilginç e, bir şey oldu. Şimdi böyle bir çalışma ilkeleri falan belirlendi, seçim yapıldı. Ben dedim ki bunun bütçesi ne olacak? Ha, biz hiç onu düşünmedik. <laughs> Yani bir danışma kurulu kuruyorlar. Ee, aynı şey Kamunet'te de oldu. İlk Kamunet kuruldu hiç yani e, Kamunet Teknik Kurulu, Üst Kurulu kuruldu falan hiç sıfır bütçe. Ee, bir gün şey yaptık, konferans yaptık. Ee, işte konferans yaptık. Konferansın parasını bir şekilde yemek parası, otobüs parası, para dediğimiz o yani. Onu çok şey buldular, halledebildiler. Sonra kurs yaptık. Ya kursiyerlere yemek verme işini müsteşar, ortada para yok, müsteşar halletti yani. Yani, yani bir bir proje atıyorlar ama onunla ilgili bir e, bütçe bile ayırmıyorlar yani.
Evet.
Yani daha önceden olmayabilir ama yani başbakanlık yani ondan bir yerden bir para çeker, e, şu kadar bütçe der böyle. E, mesela Ufuk İstanbul'dan gelirdi. E, uçak parasını bulmak dert olurdu yani. Yani, yani Ulaştırma Bakanlığı bir şekilde hallederdi falan yani. Yani bu işte işte devletin ne kadar ilgi gösterdiğinin aslında bir kanıtı. Şimdi bu beş kişi meselesinin daha sonra detaylı söyleyeceğiz ama Bu sansür kurulu dediğim benim B T K içinde kurulan T İ B'in içindeki ekibin e, yani elli altı elli biri detaylı konuşacağım ama bu sadece e, çelişkiyi, farkı göstermek açısından. O yasa çıkarken doksan iki kişilik bir kadro kuruldu ve ilk yıl içinde e, kırk, kırka yakın adam alındı. Şimdi Bilgi Toplum Dairesi beş kişiyle başladı. E, şu anda bile yirmi kişiyi ancak bulduysa bulmuştur. Ben bir ara on iki on üç kişi diyordum. Başındaki arkadaşım, hocam hiçbir zaman o sayıya ulaşmadık falan dedi. Yani yirmi bile hala bulmamıştır. E, düşün, kurmak için beş kişi e, yani beş yılda, hatta iki bin üç artık dokuz yıl oldu yani. Yani dokuz yılda yirmi kişiyi bulmuyor. Ötekine doksan iki kişilik kadro veriyorsun. İlk yılda da kırkı buluyor yani. Niye önem verdiğini göster göstermesi açısından. Şimdi e, bu
E hocam milyonlarca milyarlarca site var. Onları sansür etmekle siz uğraşsanız size kadro lazım olmaz mı? Geniş kadro.
yani e, sansür asıl onu da yapamazlar tabii. Çünkü yedi yüz bin tane şey yedi yüz milyon web var dünyada. Değil mi? Yani bunu e, bir bir yani insanların bakıp incelemesi e, şansı yok tabii ki yani. Ve her,
Gene de kadroyu ne kadar geniş tutsak o kadar iyi demişler.
şimdi Çin'de biliyorsun otuz bin kişi falan çalışıyor internet sansüründe.
Bak onlar daha ciddi tutmuşlar.
On, ama onlar şunu yapıyorlar. Yani sen bir şey yazıyorsun.
Ya mesela bizimkiler sizin bu söylediğinizi duysa bakın bizde az mı azmış kadro diyecekler.
Yok bili, bili, biliyorlar yani otuz bin kişi çalıştığını, çok konuş, konuştuk onu. Ee, şeyde e, Çin'de şunu yapıyorlar. Sen bir blog yazdın falan, beğenmiyorlar, gelip seninle konuşuyorlar.
Evet.
Yani ayrıca yasaklıyorlar falan ayrı yani ama hiçbir şey yapmadan önce bir gelip konuşuyorlar falan. Yani o kadar şeyi takip ediyorlar. Çin'de e, kendi e, bir chat ya da sosyal ağ kavramı karışık bir şey var.
Ne diyorsunuz hocam? Burada sadece anahtarı mı yani kilidi kilidi mi koyuyorlar?
Orada ye,
Yok, burada da gerekirse Beşiktaş'taki bazı beyefendiler gelip konuşuyor.
e, yani bizdeki e, daha mütevazi. <laughs> Onlar sadece esas olarak Türkçe webleri ve arada işte e, Adrian, Adrian falan gibi bazı weblerle uğraşıyorlar.
Evet hocam.
E, İngilizce dışındakilerle pek uğraşmıyorlar yani. E, ama onlar bile uğraşamazlar. İşte çok meşhur Playboy falan gibi şeylerle uğraşıyorlar ya da Sexcom falan da uğraşıyorlar. Her şeyle uğraşacak halleri yok. Yani e, kapasiteleri e, onu geçmiyor.
Evet hocam.
Şimdi e, A K P Ne, altı bir bilgi toplumu ve e, bilgi toplumu stratejisi ve eylem planı diye bir doküman üretildi. Bu dediğim gibi iki bin üçteki acil eylem planı içinde vardı. O, ondan sonra bu şeyler çalışmalar sırasında bir e-devlet portali de gündeme geldi. Şimdi <laughs> e-devlet portali e, iki bin dokuzda çalıştı. Ama iki bin altıda falan e, mesela bu şeyle ilgili e, bakanların ağzından bu sene açılacak gibi çok laf duyduk yani. Şöyle de böyle açacağız falan dediler ama dediklerini üç sene sonra açıldı. Çünkü orada e, aslında şeyi E-Devlet portalinin hikayesini anlatmak ilginç. E, şimdi e, E-Devlet portalini hayat, yani ondan sorumluluğu e, Bakanlar Kurulu kararıyla Türk Telekom'a verildi. Türk Telekom özelleşmeden önce. Şimdi liberal bir hükümet e, <laughs> niye bu tip şeyleri Bakanlar Kurulu yapar? E, ayrı hikaye. Sonra Türk Telekom özelleşti. E, aslında bir ihaleye de çıktılar şeyden önce, özelleşmeden önce. E-Devlet portalını e, yapma işini OYAK ve e, Singapur'un yapan e, firmayla e, portalını yapan firma ortaklığına verdiler.
Evet.
Şimdi Türk Telekom özelleşti. E, işte bilgiler Türk Telekom'da duracak. Bunu almak lazım. Yani yabancı bir şirkete geçiyor. Türk Telekom'da artık kullanamaz. Bir sene ne yapacağına karar veremediler. Tamam mı? Tam bir sene bekledi. Şimdi ihale süreci işliyor. Ee, yer teslim etmeleri lazım. Ne olması lazım. Onlar olmadı. Bir sene sonra düşün, Ulaştırma Bakanlığı dedi ki ya ben bunu TürkSat'a vereyim. Şimdi TürkSat bir uydu firması aslında. Ee, özelleşme e, önce sırasında başka bir şey daha oldu. Özelleşirken kablo diye bir şey var. Kablonet var. Yani Kablo T V'nin ağı var.
Evet hocam.
O gelir paylaşım modeliyle kurulmuş durumda. Yani özel sektördeki bazı firmalar ihaleyle bölgesel olarak ihale ediyorlar. İşte Anadolu yakası ayrı, Rumeli, Avrupa yakası ayrı, ne bileyim işte Ankara ayrı, belki Konya ayrı, Türkiye'nin birkaç ili
Evet.
farklı firmalar ihaleye girmiş, almışlar. Gelir paylaşım modeli, yani özel sektör yatırım yapıyor, işletiyor. Gelirin bir miktarını da şeye veriyor. Türk Telekom'a veriyor.
Evet hocam.
Ve aradaki sözleşme de bir dönem sonra şeyler lisans özel sektöre geçecek.
Şimdi o hikayenin bir kısmını sonra anlatırım ama e, bu Türk Telekom özelleşirken e, alternatif operatörler e, şey dediler. Serbestleşti ya iki bin dörtten itibaren. Takım operatörler var. Bunu e, beraber verirseniz ha, onlar ve firmalar biz ihale, mahkemeye gideriz, ihale iptal ederiz dediler. Onun üzerine korktular bundan. E, Kablonet'i Türk, şeye, TürkSat'a devrettiler. Yani uydu firması şimdi bir de kablo firması oldu. Bu e, E-Devlet portalı ne yapacaklarını e, bir sene düşündükten sonra dediler ki ya bu işi TürkSat'a havale edelim biz. Ulaştırma Bakanlığı bunu TürkSat'a havale etti. Çünkü TürkSat şirket olarak, yani ilgili kamu şirketi olduğu için ilgili bakanlık olarak e, Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı. TürkSat'a onu verdiler. E, İhalenin bitmesi gerektiği zamanda, yani portalın hayata geçmesi gerektiği zamanda daha bina bile verilmemişti. E, TürkSat bu sefer e, kendisi yapmaya kalktı. E, şeyle davalık oldular. OYAK'la, OYAK ortaklığıyla e, ceza kestiler falan. Tam sonuç nedir bilmiyorum ama sonuçta mahkemeye gittiler yani onlar.
Evet.
Ve TürkSat kendisi yapmaya başladı. E, bir takım firmalara parçalarını verdi. Özgür yazılım ağırlıklı bir şey yaptılar aslında. Yani TürkSat'ta epey bir özgür yazılım kullanıldı ama süreçler yeteri kadar saydam değil.
Ne gibi hocam? Küçük bir parantez açsak.
Vallahi pek çok bileşen özgür yazılımdan oluşuyor. Ee, ama süreci e, saydam hayata geçirmediler. Yani burada ne, ne kullanıyorlar, bunun mimarisi nedir falan. Ben bunların açık ortamlarda tartışılması gerektiğini e, her fırsatta söylüyorum aslında Kamunet'ten itibaren. Ama öyle bir alışkanlığı yerleş, yerleştiremiyoruz.
Evet.
<laughs> Sonunda TürkSat iki bin dokuzda açıldı. İşte açıldığı zaman e, internet konferansından iki gün önce mi ne açıldıydı? İnternet konferansına da sponsor olmuşlar. Ben onları da çağırdım. Gelin anlatın ne yaptınız dedim. Biraz teknik arkadaş da anlattı. İdareci arkadaş da konuştu. Ufak bir iki soru sordu. Şimdi tasarladıkları e, sorunlar çıktı ama tasarladıkları şey, öyle bir şey tasarlamışlar ki, yani tasarlamaya çalışmışlar ki e, tüm Ö S Y M'nin sorgulamasını böyle birkaç dakikada yapabileceksin kapasitede bir şey tasarlamışlar. Ama ona <laughs> rağmen e, ilk gün, ilk servise başladığı gün tıkandı. Yani o tasarımı hayata geçirememişler. E, ama çok fazla yatırım yapmış olmaları gerekiyor. O tasarıma göre e, yatırım yaptılarsa bunları e, Türkiye'de tartıştıramıyoruz. Yani elimizde e, neyi nasıl yaptıklarına dair hiçbir doküman yok.
Hiçbir bilgi, bilgi akmıyor.
Evet.
Hiçbir yerde de e, açıkça açık ortamlarda bunları bunları konuş, konuşamıyoruz mesela. Şimdi bu portal kısmı şeydi, stratejiye e, döneyim. Şimdi e, bu dediğim gibi e, kısa dönem acil eylem planının birinci maddesiydi. E, bu çalış, icra kurulu çalışmaya başlayınca da bu gene gündeme geldi. Önce bir ihaleye çıktılar. İptal oldu o iş. Sonra e, şartları daha zorlaştı. Hiçbir Türk firması giremedi. Çünkü e, koydukları şartlardan biri benzeri bir işi yapmış olmak. Bir ülke için bir bilgi toplumu stratejisini yazmış olmak. Böyle bir şey almış olmak gerekiyor. Sonra bir bir Amerikan firması e, ya da Avrupa firması, bir yabancı firma aldı mecburen. Sadece yabancılar pratik olarak girebildi o işe. E, büyük şeylerle konuştular. E, acil eylem planı sonunda iki bin altı e, yazında resmi gazetede çıktı. Şimdi ondan önce hazırlık aşamasında e, görüş, kamudan görüş aldılar. Ama dışarı açmadılar. Ben e, zamanın e, D P T müsteşarının aram iyiydi. Benim tesadüfen öğrencim olmuş. Zamanında ODTÜ'de ben asistanlık yaparken e, idari bilimlerde bir ders vermiştim. O da o zaman e, o ders alanlardan biriymiş. Dolayısıyla bir ahbaplığımız vardı. E, onu internet haftasına vesaire birkaç yere çağırdım. E, geldi ya da birilerini gönderdi. Ondan bir konuşuyorduk. Hocam işte görüşlerinizi istiyoruz falan. Açın herkese. Şey, ben dedi ki şuradan al yani ama herkese açın dedim. Tamam <laughs> dedim sonunda ben duyurdum şeyleri. Ee, o zamanki dokümanların bir kopyası e, Akgül Bilgin Editör'de var zaten şu anda. Yani olabildiği kadar kötü niyetten değil ama alışkanlıklar, refleksler öyle olduğu için rapor yayınlanmadan önce de kamuoyunun bir açıkça tartışmadan kaçınıyorlar. Kamuyla tartışıyorlar. Sonra yayınlandı. iki bin altı iki bin on. Ee, şimdi iki bin onda bitti ama e, Türkiye'nin büyük çoğunluğunun haberi yoktu. Şu anda da yenisi yok. Yenisi daha yeni ihaleye çıktılar <laughs> yeni yenisi için. Ee, bunun önemli parçalarından bir tanesi e, şeydi. Halkı bilgilendirme ve geri beslenme alma. O konuda bir kuruş harcamadılar. Her internet haftasında e, onlara dedim ki ya gelin işte bir yerlerde anlatın bunu.
Kımıldatamadım.
Bu rapora uzun devam edeceksek hocam onu sonraki bölümde yapalım. Yok hayır e, raporu da kısa anlatayım, e, öyle şey yapalım derseniz arayı o zaman verelim, siz bilirsiniz.
Ee, bir beş dakikada sığar mı?
Tabii tabii buyurun hocam.
Tamam. Şimdi e, raporun benim en ciddi eleştirim, birinci bu rapor bilgi toplumu stratejisi dese de bir E-Devlet raporu. İkisi arasındaki fark e, E-Devlet sonuçta bir hizmettir. Bir tüketiciye hizmettir. Yani üretim daha azdır. Ben e, bilgi toplumu ya da e, yani E-Devlet değil de E-Türkiye'ye yönelik bir plan olması gerektiğini e, söylüyorum. O konuda şey eksik. Şimdi e, peki bu strateji plan ne kadar uygulandı dersen kendi e, değerlendirmeleri yüzde elli civarında. Yani hiç başlamamış çok şey var. Tamamen bitmiş az şey var. Bir miktarda işte başlamış ama henüz bitmemiş şeyler var. Şimdi iki, iki tanesi önemli bizim açımdan. Bir tanesi özgür yazılımla ilgili bir proje vardı. Bir kamu projesini göç, özgür yazılıma göç ettirmek vardı. Öyle bir şey olmadı. Yani, yani bir yerde e, başlayıp da şey olmadı. Gerçi bu, bundan bağımsız olarak işte Askeri Alma Dairesi e, şey yaptı. E, işte Pardus'a geçti, e, e, geçti.
Pardus.
E, yer yer başka kamu kurumlarında kullanılır ama bu parçası olarak böyle bir şey olmadı.
Mamafi Askeri Alma Dairesi Pardus'tan önce de mi e, bir tür e, Linux kullanıyormuş? Öyle bir şey de söyleyenler olmuştu ama bilmiyorum.
Bil, bilmiyorum, bil, bil, bilmiyorum yani.
Evet. Evet.
İkinci önemli şey bu e, maddelerin bir tanesi şeydi. Bilgisayar mühendisliği eğitimi, hocası yetiştirmek gibi bir şey vardı. Sorumlusu yoktu, farkında bile değildi. Herhangi bir, yani bir ne yapalım toplantısı bile olmadı yani. Yani sonuç değil de yani <laughs> başta başlamadı, başlamadı bile. Pek çok proje öyle e, maalesef. Ve e, daha ilginç şeylerden biri, mesela Ulaştırma Bakanı e, aynı zamanda bir e, bu arada bir D P T planı vardı, on ikide biten falan. İkisini karıştırdı olurdu. Yani en meraklı olan e, bakan bile tarihi karıştırdı ve e, bunu yeteri kadar tanıtım yapmadı. Sadece iki bin altıda resmi gazete çıktıktan sonra basında birkaç haber oldu. Çünkü Anadolu Ajansı bir e, haber yaptı. İşte Türkiye beş yıl, altı yıl, beş yıl sonra şöyle olacak falan cinsinden. Onlar haber oldu. Ondan sonra hiçbir haber olmadı. Ben işte on iki Nisan civarında Cumhuriyet'te falan yazılar yazdığım zaman pek çok gazeteci, aa böyle bir şey var mı falan diye öğrendi. Gittiğim yerlerde şu, şunu çok sık sorarım.
E, Türkiye'nin bilgi toplum servisi olduğunu var mı e, diye sorarım. Yani bilen, böyle bir şeyin varlığını duyum, iddia varlığını düşünenler ellerini kaldırsın derim. Bir iki el ancak kalkar yani. E, böyle Türkiye'nin haberi olmadan bitti ve hala da işte dediğim gibi yenisi yok. Mesela Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman e, iki bin ikide bir tanesi bitti. Hemen başkası başladı, iki bin beşte bitti. E, o iki bin sekize kadar devam etti. iki bin on birde bitti. Şimdi iki bin on beş iki bin yirmiye yönelik bir şey yaptılar aslında yani. Yani biri bittiği zaman bir sonraki e, başlıyor ve e, bir değerlendirme raporu var.
Başlıyor. Hazırlanmış. Başlıyor. Evet.
Biz de e, neyse bir değerlendirme iyi kötü raporu yazdılar ama öteki, öteki başlamadı. E, sanırım ihaleye çıktılar. Biri haber verdi bana. Şuradan bak dedi ama gidip bakamadım ben ihale şartnamesini. Daha yeni ihaleye çıktılar yani.
Evet hocam. O zaman
E, <clears throat> bu kısmı bitirelim. Var mı bir soru?
evet, bir, bir e, ara verebiliriz. Bir sonraki bölüme e, bırakabiliriz konuşacaklarımızı diyorsunuz. Evet. Evet hocam, o zaman e, dilerseniz e, Nar Tanesi Televizyon izleyicilerine siz anons edin. E, bir sonraki bölümde hangi konu başlığından başlayacağız
Aa, Türkiye'deki yasaklar.
konuşmamıza? Evet. E, ve evet hocam.
İnternet yasaklarını konuşalım.
Evet, e, değerli Nar Tanesi Televizyon izleyicileri, e, Doçent Doktor Mustafa Akgül'le söyleşimize bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Türkiye'de internet yasakları.